Sabah olmuş gideyim de elimi yıkayayım. Aa, bu kapıdakiler ne ya? Ah, korktum. Hemen annemi çağırayım. Anne.
Tamam anneciğim.
Anneciğim kapıya değişik değişik şeyler koymuşlar.
Bunlar şey kağıt anneciğim.
Kağıt mı? Anne boyayalım o zaman.
O zaman boyayalım. Hadi kardeşim uyandı sen, ben de babamın yanındayım.
Anne sen de babanı uyandır.
Hadi hayatım uyan.
Kardeşim hadi kalk. Ne oldu ya?
Ne oldu? Ne yapacağız?
Ya boyama yapacağız ya. Babamla aynısını her kalktığında ne oldu ya deyip durma.
Ne yapacağız?
Hadi yürü. İyi, tamam. Anne bak burada bir sürü boya da bırakmışlar.
Tamam gelin. Ha evet.
Ay çok güzel.
Hadi öbürlerini de alın. Biz bunu boyamakla başlayacağız.
Anne biz de en büyüğü boyayalım kardeşimizle.
Tamam. Biz de o zaman şunu boyayalım. Ya da.
Tamam. Bu ne renk? Anne ben pem biz pembeyle boyamaya başlıyoruz.
Ben de mavi. Hayır hayatım, ben mavi boyayacağım.
Gel kardeşim.
Sen turuncu boya.
Ya anne ne oluyor ya? Anne ben şu yatağı bir çıkaracağım. Yatağın üstünde boyayacağız. Ha.
Tamam.
Ya da yatağın üstünde boyamaya gerek yok. Gel anne şurada boyayalım.
Gelin hayatım. Hadi hayatım ben boyayayım, sonra sen boya. Tamam. Ben bir tane çiçek yapayım. Sen de bir çiçekleri boya.
Ay çok eğlenceli.
Evet anneciğim, eğlenceli. Biz ne yapacağız? Hayatım hepsine çok koyma, ben de koyacağım, tamam.
Anne bunun kapağını ama anne ben en son kapatacağım kapaklarını.
Tamam şimdi kapatacağım.
Ay anne sabah kahvaltısını bile yapmadık ya, acıktım.
Yaparız biraz daha.
Anne bunların biri de yarı halısı olsun mu?
Olsun, bizimki olur, olur mu?
Ne?
Bizimki.
Kendisi anneciğim.
Bizim boyadığımız yani.
Bu olsun anne.
Tamam anne.
Oley.
Bizimkiler çok güzel oldu.
Anne?
Bizim çiçeğimiz çok güzel oldu. Bana biraz kırmızıyı verir misin kızım?
Ama anne kırmızı bendeydi olsun.
Pembe bu. Olsun pembe.
Kırmızı bende değil o zaman anne. Şu turuncu bir de turuncu.
Olsun pembe de istiyorum.
Anne bizim son renk boyamamız.
Tamam anneciğim.
Anne bak havhavlı gelmiş. <laughs> Kalemler çok güzelmiş.
Evet. Anneciğim bunun kapağı.
Anne bizim halımız bitti.
Kırmızı nerede?
Ben gidip kahvaltı hazırlıyorum.
<clears throat> Tamam anneciğim. Biz de öbür halıya geçeriz anneciğim.
Anne ben de yardım edeyim size. Ben kahvaltı hazırlayayım.
Tamam. Tamam anneciğim.
Ay. Yumurta.
Yeşille çok güzelmiş.
Bitti benim bir tane halım. Öbür halıya geçelim gelin. Bunu yapalım bu sefer de. Bu bitti. Şimdi bunu yapalım. Şuraya koyayım.
Anne bu kimin örtüsü?
Biz yaptık bilmiyorum.
Şuraya sizin örtünüzü koyduk anne. Ya da sizin örtüyü küçük olur. Baban şöyle halı. Anne salona biri de halı oldu.
Tamam anneciğim.
Çiçekliye salona halı yaptı.
Çok güzel bir şey oldu ya bu.
Hadi ben kahvaltı hazırladım. Hadi gelin yemek vakti.
Tamam bekleyin anneciğim.
Hadi gel anneciğim.
Bekleyin annem. Bekleyin annem.
Anne geldim. Ay geldim kardeşim. Hadi anneciğim babacığım.
Halıya mı koydun?
Evet. Yedik anneciğim. Hadi ben buraları toplayayım.
Biz devam edelim.
Siz oraya devam edin. Sonra ben de devam edeceğim. Anne bu şey örtüsü olduğu için bunu nereye koyayım?
Bizim çok güzel oldu. Masa şey örtüsü mü yani?
Şuraya koyuyorum anne.
Sofra bezi mi diyorsun?
Evet. Anne. Şuraya koydum anne.
Koy anneciğim istediğin yere.
Tamam mı? Biz de kardeşim. Anne hangi sizin örtünüz ya?
Bu bizim boyadığımız.
Sizin örtünüz o mu?
Evet.
Benim örtüm de bu o zaman anne.
Tamam anneciğim.
E anne benim örtüm. Bana örtü kalmadı.
O zaman bu da senin olsun. Benim yap.
E size anne?
Yok biz yaparım. Ben şöyle birleştiririm bunu.
Anne o zaman bu sizin örtünüz olsun.
Tamam.
O K benim anne bu.
Tamam.
Siz yapakalın. Ben de kendiminkini buraya yapacağım anneciğim.
Ben bir tane yapmıştım, oraya koydunuz bizim örtümüzü.
Evet anne. Ben kendi örtümü yapıyorum anne. Anne benim örtüm bitti, çok güzel oldu. Örtümü koyuyorum. Bu da kardeşimin örtüsü. Anne bu çok büyük olmuş. Tamam anne kestim birazını.
Tamam anneciğim.
Anne bunu da ben boyayayım mı en küçüğünü?
Koy anneciğim.
Diyorsun ne yapayım anne ben buna?
Bilmem.
Bir tane fincan yapayım. Anne ben çok güzel bir fincan yaptım.
Anneciğim.
Efendim anne.
Bence biz bunu şuradan şunu şöyle kessek. Bir tane şuraya yapıştırsak odamızın başına güzel olur mu?
Bence güzel olur anne. Ben de buraya yapıştıracağım yaptığım fincanı.
Hemen keseyim ben. Keseceğim ben.
Anne ya birazdan onu video kapattık. Bunu videoyu kapatınca yaparız.
Tamam anne.
Hemen bunu odama koyayım da yapıştırırım sonra.
Aa yırtıldı.
Aa anne.
Olsun ya, yırtıldı güzel oldu.
Tamam peki.
Ya da ben bir daha yaparım ben.
İyi tamam anne. Anne hadi bunları kapatalım şu. Özür dilerim arkadaşlar, iki dakika kamerayı koymam lazım. Anne hadi sen şunları buraya koy. Geri kalanları.
He, öyle.
Kalanı. Biz de akşam yemeğini hazırlayalım.
Alırlar. Öyle
Anne pilav, bugün meyve sebze yemeği yapıyorum.
Yap anneciğim.
Hadi gelin yemeğe.
İçecek kalmamış mı?
Yedik mi anneciğim?
Evet, evet.
Anne ne oldu? Uykum geldi.
Evet.
<laughs>
Ben uyuyorum.
Tamam anneciğim.
Uykum var.
Baba sen de mi uyuyor?
Hayır. Benim uykum yok.
Ben de uyuyorum babacığım.
Ben de uyuyorum o zaman.
Ben de uyuyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olun.
Arkadaşlar videoda çok izleyin. Arkadaşlar her videoyu like, like atın.
Arkadaşlar kanalımıza izleyin. Abone olun. No ye ye. Arkadaşlar beni seviyorsanız kanala abone olun.